Değerli basın emekçileri, bugün yanımızda olmak için burada bulunan kurumların saygıdeğer temsilcileri, sevgili sıra arkadaşlarımız. Öğrenci Sendikası Sakarya Temsilciliği adına sizleri saygıyla selamlıyoruz, hoş geldiniz diyoruz. on yedi Kasım Uluslararası Öğrenciler Günü'nü Türkiye'de de öğrencilerin sorunlarına karşı mücadele sesini yükselttiği bir gün olarak tanıtmak ve kamuoyunun bu sorunlara dikkat çekmek amacıyla bugün burada bir aradayız. Biz niteliksiz bir eğitim sisteminin içinde, ezberci bir sınav sisteminde başarılı olmaya çalışan, başarılı olsa bile genç işsizliğin tarihimizin en rekor seviyelerine ulaştığı bu, bu dönemde geleceksizlik sarmalından kurtulmaya çalışan milyonlarca öğrenciyiz. Yurt dışında kuryelik yapmakla Türkiye'de avukat, mühendis, doktor olmak arasında kalan, K Y K borçları bir an olsun peşini bırakmayan, yemekhanede beslenemeyen ve kalacak yerleri olmayanlarız. Bugün Türkiye'de her öğrenci potansiyel bir işsiz adayı haline gelmiştir. Avukat olma hayaliyle okul bitiren, bitirenlerin bin beş yüz lira maaşla hukuk bürolarında çalıştığı, geleceğin sanatçılarının geçinemeyeceğini düşündüğü için okulu bıraktığı, lise öğrencilerinin sınav stresinden yaşamına son verdiği bir eğitim sistemi var Türkiye'nin. Bu da yetmezmiş gibi öğrenciler hakkını aradığında barınamıyoruz, beslenemiyoruz, geçinemiyoruz dediğinde ülkemizde en ağır suçları işleyenlere uygulanmayan müdahaleler öğrencilere uygulanmaktadır. Bugün kamuoyuna duyurduğumuz on yedi Kasım raporumuzda birbirinden değerli kurumların araştırmaları ve görüşleri doğrultusunda